Merhaba Oğlak Burçları. Bugün genel açılım yapacağım. Yalnız bilge kartlardan bu hafta için size bir kart seçelim. Buna en son bakacağız. Hayatımızda var olan 12 temel konuyla ilgili ilk açılım, ilk bölüm olacak bu. Geriye kalan 6 konuyla ilgili olarak da gelecek hafta açılım yapacağım. Buna bir de gündem konunuzu ilave ediyorum. Haricinde bugünlerde karakteriniz, kişilik özellikleriniz nedir? Para ya da diğer maddi konularla ilgili iletişim, aileniz, aşk hayatı ve sorumluluklarınız, işlerinizle ilgili konular. Evet, şimdi tabii ki öncelikle içinde bulunduğunuz durum, gündeminiz nedir ona bakalım. Evet, büyücü kartı. Şimdi büyücü kartı kendimize olan güvenimizin, inancımızın tazeleneceği bir zamanımız olacağını söylüyor. Belki de bunun öncesinde bunu sarsan, özgüveninizi sarsan bir konu da gerçekleşmiş olabilir. Bir anlık bir sarsıntı yaşarsınız ama çabuk toparlarsınız burada. Ben istedikten sonra aslında her şeyi yapabilirim şeklinde tekrar ayağa kalkarsınız. Ve bu belki de yeni başlayan bir tecrübe de olabilir sizin hayatınızda. Yani bu bir anlık, bir günlük bir olay da olmayabilir. Ve bu yolculuk esnasında da zaman zaman yine sizi sarsacak, belki de kendinize olan güveninizi sorgulatacak bazı durumlarla da karşılaşabilirsiniz. Ama bu yolculuğa hani bu şekilde devam etmeniz ve hiçbir şekilde de özgüveninizi aslında özgüveninizin sarsılmasına izin vermemeniz gerektiğini söylüyor. Çünkü siz bunları yapabilirsiniz, başarabilirsiniz. Kendinize inancınızı kaybetmeyin diyor. Çünkü bu sizin gelişiminize katkıda bulunacak, yeni şeyler öğreneceğiniz güzel bir tecrübe olacak diyor. Aynı zamanda tabii ki büyücü kartı şu ana kadar hani yapmak istediğiniz bir şey var ve bundan dolayı daha doğrusu yapmak istediğiniz bir şey var ve bir engelden dolayı bunu yapamıyorsanız bu engelin ortadan kalkacağı hani güzel, şanslı bir zamana girdiğinizde söylüyor. Ve tabii ki burada büyücü kartında şu ana kadar belki de enerjiniz ya da zamanınız, emeğiniz birçok konuya belki de bölünüyordu. Bir dağınıklık söz konusu olabilir. Ama bundan sonra artık tek bir yere ve hatta olması gereken yere enerjinizde, zamanınızda, emeğinizi de yönlendirebileceksiniz. Böyle bir zamanınız var diyor büyücü kartı.
Evet. Gelelim bugünlerde sahip olduğunuz karakter özelliklerinize. Evet, bakın bir tamamlanma aşamasına gelmiş olabilirsiniz. Yeni bir sayfa açmış bir kişi olabilirsiniz bugünlerde. Aktif olabilirsiniz, sosyal olabilirsiniz. Bunları öneriyor zaten. Bunların size olumlu neticeler getireceğini söylüyor. Yani hayatımızda aslında bir dönem kapanmıştır, başka bir dönem açılmıştır. Hani bu tabii ki duygusal konularla ilgili de olabilir ama bunun haricinde yeni bir aşamaya geçmişsinizdir, yeni bir sayfa açılmıştır mesela hayatınızda. Böyle bir durum da söz konusu olabilir. Ne olursa olsun diyor. Burada tabii ki hep bizi mutlu eden yeni sayfalardan da bahsetmez. Yani bizi belki de bizim tercih etmeyeceğimiz, bizi belki de mutsuz eden bazı yeni sayfaların açılmasıyla da ilgili olabilir bu. Ne olursa olsun kendinize yönelik olmayın diyor. Aktif olun, dışa dönük olun ve bu yolda kendinize inancınızı yine kaybetmeden, moralinizi bozmadan, sonsuz bir güven duygusuyla bu yolda ilerlemeye devam edin diyor. Aynı zamanda tabii ki dünya kartı sönmüş bir ilişkinin yeniden canlanması anlamına da gelir. Böyle bir zamanınız da olabilir. Belki de eski bir arkadaşınızla ya da eski partnerinizle bir araya gelirsiniz. Bir iletişim başlar ve samimiyetinizin aynı şekilde devam ettiğini görür. Buna da çok mutlu olabilirsiniz. Evet, gelelim para ya da diğer maddi konulardaki gündeminiz nedir? Onu görelim. Şimdi bakın, belki de ortak yaptığınız bir yatırım söz konusu olabilir bir kişiyle ve o kişiyle belki de aranızda bir fikir ayrılığı da söz konusu olabilir. Ya da ortak olmasa bile yani fikir alıyorsunuzdur mesela. Ama burada dediğim gibi o konuyla ilgili olarak bir fikir ayrılığı söz konusu olabilir. Size çok ters ya da çok ters gelebilir söylediği şey mesela ya da tavsiye ettiği konu. Ama burada siz anlaşma yolunu tercih edin diyor. Uzlaşma yolunu tercih edin, ılımlı olun burada. Çünkü buradan güçlenerek çıkacaksınız diyor. Yani bunun sonuçlarının çok daha iyi olacağını söylüyor ve hatta bakın burada belki de hani bu maddi konularla ilgili olarak da hani karşınızdaki kişinin de gözünde çok daha değerli, sağlam bir yere de sahip olacağını söylüyor eğer bu şekilde davranırsanız. Yani burada ego yapmayın. Yani ben daha iyi düşünüyorum ya da işte benim düşüncelerim bu konuda daha isabetli şeklinde böyle bir tavır sergilemezseniz aslında hani çok daha iyi olur diyor yani güç kartı.
Evet, gelelim iletişim konularına. Çevrenizdeki kişilerle iletişiminiz. Şimdi bakın, gündeminiz, iletişimle ilgili gündeminiz ay kartı çıkmış. Şimdi burada belki de bir korkunuzla yüzleşmek zorunda kalabilirsiniz. Ama burada yapmak istediğiniz bir şey var. Ondan dolayı da bu korkunuzla yüzleşmeniz gerekiyor olabilir. Yani burada bir kilitlenme, bir zorunluluk durumu da söz konusu. Yani mecburen yapmak istediğiniz şeyi yapabilmek için korkunuzla yüzleşmelisiniz. Yani burada belki de sonuçlarından korkuyor olabilirsiniz. Mesela size dönüşü ne olacak ya da burada detaylara hakim olamayabilirsiniz. Belki de bir tepki almaktan korkuyorsunuz mesela. Ama dediğim gibi burada sezgileriniz sizi doğru yönlendirecek zaten. Ona güvenin diyor. Ve korkunuzla da yüzleşin. Sonuç olarak sizi üzecek herhangi bir durumda olmayacak diyor. Aynı zamanda bakın yaratıcılığın da su yüzüne çıkma aşamasına geldiğini söylüyor. Belki de aklınıza çok parlak bir fikir gelebilir. Yani bu konularla ilgili ya da tabii ki iletişim, yani çevrenizdeki kişilerle olan iletişiminizde de bu korkunuzla ilgili olarak da mesela belki de aklınıza çok parlak, işinize yarayacak bir fikir gelebilir. Bunu uygularsınız mesela. Öyle bir durumda söz konusu olabilir. Aynı zamanda bakın ay kartı karanlık kartlarımızdan bir tanesi olduğu için hani önemli nitelikte bazı kararlar verecekseniz bunu bir süre ertelemeniz gerektiğini de söylüyor ayrıca. Yani burada tabii ki korkunuzla yüzleşme konusuyla da ilgili olabilir elbette ya da korkunuzla yüzleşme esnasında aslında kafanızdan bir sürü plan geçebilir. Ne yapacağınızla ilgili olarak. Yani bir sürü karar verirsiniz ama bunların hiçbirini de uygulamazsınız yani. Boş boşuna zihninizi yormuş olursunuz orada. Yani karar vermeye çalışmayın diyor aslında orada. Yani ne yapmak istiyorsanız yapın ama yani zihninizden geçen, sizi kitleyen bir sürü karar vermek durumunda oluyorsanız da hani bunların belki de hiçbirini de uygulamayabilirsiniz yani. Orada dediğim gibi kendinizi burada çok fazla zihinsel olarak yormanıza gerek yok diyor. Evet, gelelim dördüncü karta. Ailenizle ya da yapmak istediğiniz şeylerle ilgili gündeminiz nedir? Evet, şimdi bakın değnek üçlüsü çıkmış. Belki de aile içerisinde sahip olduğunuz bazı şeyleri geliştirmek, büyütmek ya da bir adım öteye götürmek Yani bu türden konular gündeminizde olabilir. Yapın diyor bakın. Burada planınız, fikriniz neyse bunu gerçekleştirebilirsiniz. Çünkü gayet uygun bir pozisyondasınız siz. Detaylara hakimsiniz. Değerlendirmeniz doğrudur. O yüzden bu kararı uygulayın diyor. Yani bununla ilgili oldukça uygun bir zamandasınız. Ya da mesela aile içerisinde yine sahip olduğunuz şeylerin faydasını görebilirsiniz bugünlerde. Öyle bir hani güzel bir zaman da olabilir o açıdan. Burada dediğim gibi büyüme, gelişme ile ilgili konular aile içerisinde ya da yapmak istediğiniz şeylerle ilgili olarak gayet uygun bir zaman. Evet, gelelim aşk hayatı ile ilgili konulara. Evet, şimdi bakın kupa yedilisi çıkmış. Şimdi kupa yedilisi tabii ki hayal dünyamızı ya da bir planımız vardır mesela. Bu planı hayata geçirmek istiyoruzdur. Bununla ilgili konuları ifade ediyor. Kafanızdan yani partnerinizle ilgili olarak bazı düşünceler, bazı yapmak istediğiniz şeyler geçiyor olabilir. Ve bunlarla ilgili artık ama yani sınama zamanının geldiğini de söylüyor. Artık bir adım atın diyor. Çünkü burada gerçekçi misiniz, değil misiniz bunu görmüş olacaksınız. Ya da aşırı hırslı mısınız bunu görmüş olacaksınız. Yani burada aslında gerçekçi olmanızı ve aşırı hırstan da uzak olmanızı tavsiye ediyor. Çünkü böyle olursa hayata geçirilemeyecek. Yeniden bunu düzenlemeniz gerekiyor kafanızda mesela. Bunu görmüş olacaksınız. Burada özellikle bu yapmak istediğiniz şeyle ilgili olarak yani her şey benim istediğim gibi olsun pozisyonunda, bu tavırda olmayın diyor. Yani bu aşırı hırs demektir elbette. Yani her şey benim istediğim gibi olsun. Ben neye ihtiyaç duyuyorsam ya da mesela bunlar yapılsın vesaire gibi bu tavırda olmamak gerektiğini söylüyor kupa yedilisi. Ama bunları kapsamıyorsa eğer yapmak istediğiniz şey hayaliniz, planınız, bunu uygulayabileceğiniz yine güzel, şanslı bir zaman olduğunu söyleyebiliriz. Evet, gelelim son karta. Burada da işleriniz ya da sorumluluklarınızla ilgili konuları göreceğiz. Evet, değnek dörtlüsü çıkmış. Bakın. Değnek dörtlüsü bir işi tam da istediğiniz gibi tamamlayacağınız, bitireceğiniz, bundan dolayı bir rahatlama, bir keyif alacağınızı söylüyor. Belki de üzerinizde büyük bir sorumluluk var, bitirmeniz gereken bir iş var. Bunu bitireceksiniz ve rahatlayacaksınız. Belki de tabii ki burada dansın, eğlencenin, müziğin eşlik ettiği bir kutlama da söz konusu olabilir. Artık bir mola zamanını hak ettim, artık dinlenmem gerekiyor. Keyif alacağım şeylerle uğraşmam gerekiyor biraz Diyeceğiniz bir zamanınız da olabilir ve hatta bunun gerekli olduğunu söylüyor. Yani çünkü önemli bir iş başarmışsınızdır, bitirmişsinizdir. Artık tabii ki yeniden aynı başarıyı gösterebilmek için biraz dinlenmeniz de gerekir. Hem bedensel hem de ruhsal olarak. Tabii burada bir ekip çalışması da söz konusu olabilir yani. Belki de birçok kişiyle bir araya gelerek bu işi tamamlamış olabilirsiniz. Ya da tek kişiyseniz mesela birçok kişiyi ilgilendiren bir şeyi ortaya çıkarıp bitirmişsinizdir. Öyle bir durumda söz konusu olabilir. Evet, gelelim açılımın sonundaki karta. Şöyle alalım. Evet, tılsım ası çıkmış. Şimdi son gerçekleşecek olay şeklinde varsayıyoruz bunu. Tılsım ası bir fırsatla karşılaşacağınızı söylüyor. Fakat bu fırsat sizin kucağınıza bırakılmayacak. Sizin çabalamanız gerekiyor. Ya da en azından gittiğiniz yerde bu fırsatla karşılaşabilirsiniz. İlk etapta belki de ciddiye de almayabilirsiniz bunu ama zaman içerisinde bunun büyüdüğünü, geliştiğini görebilirsiniz. İstikrarlı bir şekilde büyüdüğünü, geliştiğini de görebilirsiniz. Onun haricinde tabii ki güven ve barış ortamının olduğu, güzel, yine kendinizi iyi hissedeceğiniz bir zamanınız olabilir. Belki de aranızın bozuk olduğu ya da biraz mesafeli olduğunuz kişiler varsa hani bunlarla da aranızda samimiyetin tekrar kurulduğunu ve o soğuk rüzgarların artık esmediğini görür ve bundan dolayı da mutlu olursunuz. Evet, en son olarak bilge kartların size mesajına bakalım. Akla mantığa uygun davranmak herkeste her zaman işe yaramaz. Sende işe yarıyor mu test et. Belki de isteklerinin peşinden gitmen gerekiyordur. Evet, bugün bu kadardı. İyi günler diliyorum.